Arkadaşlar kanalıma, oyun kafasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eFootball'da kornerden nasıl gol atılır ona bakacağız. Öncelikle hava hakimiyeti yüksek futbolcumu arka direkten ön direğe doğru koşumu yaptırıyorum. Ortaya aşırttım. Ortada boş kalan oyuncum topu ağlara gönderdi. Tekrar söylüyorum. Hava hakimiyeti yüksek bir futbolcu seçeceğiz. Ben de Fransa'da Cury var. Cury a, rakibimden sıyrıldıktan sonra ön direğe koşumu yapıyorum. Hemen pas tuşuyla ortaya aşırtacağım. Ortada boş kalan oyuncum topu ağlara gönderecek arkadaşlar. Bu birinci taktiğimiz. Tekrar deneyelim bu taktiği. Hava hakimiyeti yüksek oyuncu lazım arkadaşlar öncelikle. Bende Cury var. Ee, buna nereden bakarız? Zıplamasına bakarız oyuncu özelliğinin. Kafa vuruşu, kafa gücü, hava gücü. Bu hakimiyetleri yüksek oyuncu seçeceğiz. Eğer forvetleriniz veya orta saha oyuncularınız da bunlardan yoksa defansif oyuncularınızı da korner atışında ileriye çekebilirsiniz. Ben bir ara mesela yoktu takımda. Van Dijk'ı bu şekilde ileri çekiyordum. Ve her topta kafaya arkaya aşırtabiliyor. Bakın Cury'yi tekrar deneyelim. Arka direğe götürdüm arkadaşlar. Ön direğe koşumu yapıyorum. Koşumu yaparken kornere bastım. Burada korneri vuran arkadaş çok önemli değil. Zaten herhangi bir doldurma vesaire herhangi bir açısını ayarlamamıza gerek yok. Sadece oyuncumuzu hedeflediği için direkt oyuncumuza doğru atıyor. Son kez bir daha deneyelim arkadaşlar. Ön direğe koşumu yaparken ortayı yaptım. Tam böyle penaltı noktasının oralardayken falan kornerde korneri kullanan futbolcuya e, talimatı vermeniz lazım arkadaşlar. Koşu yaptıktan sonra basarsanız e, defans öne geçiyor. Şimdi diğer bir taktiğimize geçeceğiz. Diğer bir taktik de gene hava hakimiyeti yüksek olan futbolcumu alıyorum. Cury'yi. Bu sefer yine arka altı pas çizgisine doğru geldim. Hatta bir metre soluna çıkıyorum. Şimdi buraya ortalıyoruz arkadaşlar. Buraya ortalıyoruz. İçeriye indireceğim topu. Ortada boş kalan oyuncumla şut çekeceğim. Burada dönen topu tamamladık. Şimdi tekrar deniyorum. Cury'yi arka altı pasın bir metre soluna doğru çekiyorum arkadaşlar. Ortamı gönderdim. Cury ile indirdim içeri. Orta boş kaldı. Topu ağlara gönderdik. Burada kaleciyi çıkartırsa, ki gerçek maçta kaleciyi çıkartabiliyorlar. Büyük ihtimal boşa da çıkıyor arkadaşlar kaleci. Eğer kalecinin boşa çıktığını görürseniz direkt böyle pas değil de kaleye de gönderebilirsiniz. Genelde bu şekilde rahat gol bulabiliyoruz. Burada önemli olan hava hakimiyeti yüksek futbolcumuzu tam şu noktaya doğru çekmeniz. Bakın bu sefer olmadı. Her zaman olmayabilir ama yine golü bulduk. Şimdi ee, bir diğer taktiğim Griezmann'la ön direğe koşu yaptım arkadaşlar. Kendim orta açacak alanı buldum. Ortayı gönderdim. Golü sağladık.
Burada önemli olan Griezmann'a koşu yaptırırken tam o çizginin orada yalnız dönüp orta yapacak bir pozisyonda. Yani çizgiye de çok yakın yerde yapmayın. Eğer dönerseniz top dışarı çıkabilir. Şu şekilde ortadaki oyuncunun boş kalma olasılığı çok yüksek gerçek maçta. Tabi burada yapay zekaya karşı gösterdiğim için gerçek maçta online oyunculara karşı hani bunu yüzde yüz değil de yüzde elli olarak değerlendirebilirsiniz. Ama büyük ihtimal kornerlerden, yani üç kornerin birinde bu taktikle gol bulursunuz arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Bakın Griezmann'ı ön direğe doğru çektim. Kendime orta yapacak alanım var. Ortayı yaptım. Bazen karambol olabiliyor ama gol bulma olasılığımız bayağı yüksek. Şimdi arkadaşlar <laughs> ben bazen maçta şu taktiği kullanıyorum. <laughs> Korneri kullanan arkadaşı bu bölgeye getirdikten sonra arkaya ples atıyorum. Bu çok sevdiğim bir gol. Videoyu kısa tutacağım. Bu tür içeriklerin devamı için beni desteklerseniz, videolarımı beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirimleri açarsanız da sevinirim. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Herkese iyi günler.